Edenler insanların teveccühüne mazhar olurlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i ziyaret etmekle müşerref olurlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i rüyada görmekle merzuk olurlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Nal Şerifinden tarif ediyor. Bunun birçok kitap. Ahmed el-Mekarri, Fethül Müteal fi Medhin Ni'al, Nal-i Şerif'in methi hakkında kitap yazmış. Birçok alim kitap yazmış. Bu faziletlerden tek tek saymışlar. Ben de size kutusunu yaptırıyorum. O kutuya da bu faziletleri yazacağım. Bereketlenmek niyetiyle resmini yanında bulundurursa diyor. Ya tam ölçülerine göre şeklini bulundurursa, resmini dahi bulundurursa, azgınların saldırısından, düşmanların galibiyetinden, şeytanların şerrinden, kıskançların nazarından, efendim sihir ve büyülerin ulaşmasından, ondan sonra efendim emin olur. Kabr-i şerifi Resulullah'ın ziyaret etmekle merzuk olur. Resulullah'ın rüyasında görür. Taşıyan ordu bozguna uğramaz. Taşıyan kafile yağmalanmaz. Bulunduğu gemi batmaz. Bulunduğu ev yanmaz. İçinde bulunduğu eşya çalınmaz. Sahibi hürmetine sallallahu aleyhi ve sellem. Ne isterse yapılan dua reddolmaz. Hangi darlıkta tevessül edilse sıkıntı ortadan kalkar. Hangi hastalıkta medet istense mutlaka şifa gelir. Bütün mesele nedir? Tam bir itikat ve inanmak. Bunları kim yazıyor biliyor musun? Alimlerin, evliyanın en büyüğü, Osmanlı'nın son döneminde Beyrut Müftüsü Yusuf-u Nebhani yazıyor. Ama o da başka kitaplardan almış. Mesela Mevahib-i Ledünniye. En meşhur kitap Resulullah. Mevahib-i Ledünniye'de var, Kastalani yazmış. Şeyh Ahmed el-Mekari Fethül Müteal fi Medennihal'de yazmış. İbn Asakir bir kitap yazmış Nali Şerif hakkında sırf. Bizde var. Dolayısıyla bu resmi hakkında İbn Mesud diyor, kendisine nalini taşımakla mesut oldum. Ben de resmine hizmetle mesut olacağım. Ben de size inşallah tıpkı ölçüleriyle basmakla hizmet etmiş olacağım inşallah. Onun için yalnız tabii hakiki deri, köselesi ona göre kutusu, faziletleri yazılacak. Bundan dolayı size dedik ki biz sipariş vereceğiz, Mevlid ayına yetişecek inşallah. Rabiülevvel. Ve lakin mutlaka sayı almak lazım. Radyonun telefonları 444 34 68 444 34 68. Radyonun telefonu da olur. Çarşambadaki şubemizde de olur. Ona göre bir şey de verirseniz ön ödeme, hani maliyet için, çünkü maliyeti yüksek. Yani 130 lira gibi bir şey çıkacak. Oradan birkaç kuruş edilen kârda hizmete gidecek inşallah. Dolayısıyla hem hayır olacak, hem evinize, ocağınıza bereket olacak inşallah. Böylece bir kampanya yapalım inşallah. Diyorsunuz işte şu hizmeti yapayım, bu hizmeti yapayım, işte biz de size bir yol gösteriyoruz. Bunlar yoldur. Yol gidenler içindir. Allah Teala hayırla tamamına
Doldur sofi çay doldur, çay doldur da içelim. Doldur sofi çay doldur, çay doldur da içelim.